Vakıflar bu yıl 450. Kuruluş yıl dönümünü kutluyor. 450 yıllık bir iyilik kurumu. Düşündüğünüzde Kıbrıs'ta başka 450 yıllık hangi kurum var? Veya dünyada kaç tane kurum var? Yani birçok devlet bile 450 yıl yaşında değil daha. Ama tabii zaman içerisinde birçok kurumlar kuruldu. Biraz çalıştı, <clears throat> sonra kapatıldı, ortadan kayboldu.
Uzun soluklu bir yaşama şansı olamadı yani.
Olamadı. Ama işte bizim vakıfların düşüncesi nedir? Karşılıksız iyilik yapmak. Topluma hizmet etmek. İşte bu şeyden dolayıdır ki, yani bu düşünceden dolayıdır ki 450 yıldır ayakta duruyor ve bu hayır işlerini, bu iyilikleri yapmaya devam ediyor Vakıflar İdaresi. Bu da çok önemli bir mesele toplum için. Yani ders almamız gereken bir konu. Yani çocuklarımıza, gençlerimize dememiz lazımdır ki başarılı olmak isterseniz, uzun soluklu başarılı olmak isterseniz bencil olmayacaksınız, iyiliksever olacaksınız. Sadece kendinizi düşünmeyeceksiniz. Etrafınızdakilere de destek olursanız, yardım ederseniz uzun vadede hem siz kazanırsınız hem de etrafınızdakiler, hem aileniz hem toplum olarak daha başarılı noktalara gelebiliriz.